Melisa Yaşam'a dair hoş geldiniz. Beden Hastanesi hekimlerimizden kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Necdet Özer hocamızla beraberiz. Şimdi hocam yaşı da konuşalım istiyorum. Çünkü dediniz ya biraz önce 18 yaşındakiler de geliyor.
Evet. Evet.
Çünkü ergenlerde biliyorsunuz özellikle vücudun ön plana çıktığı dönem karşı cinse beğendirme konusunda ergenlik dönemi.
Evet. Evet.
Ve sadece ergenlerle sınırlı değil. Üst kesimde bakıyorsunuz mesela 50'sini devirmiş insanlar da artık şöyle bir ben de burnumu yaptırsam mı diye düşünüyorlar. Bunun yaş sınırlaması var mıdır?
Tabii ki var. Yani şimdi rinoplasti büyük bir ameliyat, ciddi bir ameliyat. Bu ameliyat olabilmesi için kişinin hem bedensel ve ruhsal olarak gelişimini tamamlaması lazım. Bunu sağlamadan bu ameliyatı yaptığımız zaman ameliyat sonrası sonuçlarımız daha sonradan kötü olur. Yani bu yüzden tam bir standart yok ama bu kişinin gelişim yaşı nedir diye tam bir standart yok ama biz genelde hekim arkadaşlar 18 yaşına kabul ederiz. 18 yaşından sonra genelde bu ameliyatları yapmayız.
Hocam üst yaş sınırı mesela kadınlarda özellikle menopoz dönemiyle beraber kemik erimesi gündeme gelebilir ya. Kadınlar için özellikle var mıdır üst limit?
Şimdi üst limit yok. Artık şu gördüğünüz, yani artık günümüzde insan ömrü de uzadı. Yani çalışma ömrü de uzadı. Şimdi insanlar artık ileri yaşlarda da estetik görüntüye çok önem veriyor. Benim gördüğüm 62 yaşında bir bayana estetik rinoplasti, kendim yapmadım ama yapıldığını gördüm. Yani hasta talep ediyor. Hasta dış görünüşünden rahatsız, huzursuz. Yani bunu çözemiyorsunuz. Yani hasta bu dış görünüşünü düzeltilmesini istiyor. Yani yaş sınırı üst şeylerde yok ama genelde tabii ki biz gördüğümüz kadarıyla bu estetik rinoplastileri 20 ile 30 yaşlarında gençlerimiz tercih ediyor. Yani bayanlar, erkekler eşit oranda rinoplasti tercih ediyor. Yani üst yaş sınırı bu yani günümüzde 21. yüzyıla girerken görsellik çok önemli. Yani üst yaş sınırı yok gibi yani şu anda.
Çok güzel hocam. İnanın ki bu birçok insan için müjde boyutunda oldu.
Evet. Evet.
Çünkü yaş sınırına önceki gidişlerde belirli bir yaş sınırının olduğunu söylüyorlardı. Diyelim ki 40 yaşından sonra yapmıyoruz veya doğru bulmuyoruz şeklinde yaklaşımlar vardı.
Hı hı.
Şu anda yaş sınırı artık yok dediniz bu yüzyılda.
Yani yok yani. Hasta şeklinin düzeltilmesini istiyorsa, burun şeklinin kendinden rahatsızsa görüntüsünden Yani yaşam kalitesine göre, bulunduğu ortama göre ameliyat olabilir yani.
Peki değerli hocam, şimdi biz meslekte bir 20 yıllık serüvenden bahsediyoruz. Bu 20 yıl içerisinde ki yaklaşımları da konuşalım. Şu anda mesela eski görsellere baktığımız zaman burun operasyonundan sonra gözler mor mor şiş şişken, şimdi bakıyorsunuz daha az ağrılarla, hatta şunu söyleyenler çok oluyor. Etrafında çok fazla burun estetiği olanlar olduğu için hiç bir acısı yok, hiçbir sıkıntısı yok.
Evet.
Bir gece hastanede bekledik ve sonra çıktık. O gelişimleri, o güzel değişimleri de seyircilerimizle paylaşabiliriz bu alanda.
Tabii ki şimdi rinoplasti için dünyada şu anda hekim arkadaşlarım ciddi bir tecrübesi var artık. Yani bundan bir 20 yıl önceki el becerimiz, aletlerimiz, hastaya davranışlarımız aynı değil. Şu anda daha da arttı. Hastaya daha kibar davranıyoruz. Daha modern aletlerimiz var. Son zamanlarda kullandığımız işte mesela ultrasonik piezo cihazı ve makaslarımız, bunlar daha keskin, daha kaliteli ve bu işlemleri biz hastaya uyguladığımızda ve artı bilgi beceri de çok arttı hekimlerin. Yapa yapa artık nasıl yaklaşacağını, estetik rinoplastinin nasıl olacağını, yani bunlar hep yılların verdiği şey. Zaten rinoplastide de başarının en büyük şeylerinden birisi de cerrahın tecrübesidir yani ve bulunduğu ortamın, yapılan ameliyat yerinin her türlü imkanlara sahip olmasıdır.
Evet.
Bunlar da çok önemlidir. Bir 20 yıl önce yaptığımız ameliyatların sonuçlarıyla şu andaki ameliyatların sonuçları aynı değil. Şimdi daha güzellerini yapıyoruz.